Y yeah. 2018 2018 yani Aha Şarkı yaptım beatin üstüne Kazandı bir gider yemeğin üstüne Hava çok güzel bugün gezmeye mi gitsem Var evde benim benekli şemşiyem Benim saçlarım kahverengi Herkes olamaz birbirinin dengi Oynuyorum her gün CSGO Mahmut Tuncer der Bu nedir lo One two 3 4 En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor Yeah Aha Let's go En iyi ben oynayacağım En iyi yayını ben yapacağım Şarkımla her yeri dağıtacağım Cringe diyenlerin kafasına sıkacağım En iyi ben oynayacağım En iyi yayını ben yapacağım Şarkımla her yeri dağıtacağım Cringe diyenlerin kafasına yapacağım. Evet bunların hepsini yapacağım. Nasıl olmuş ama nakarat? Çocukken yerdim hep rulo kat. Dolar olmuş ulan 6.45. Yahu biz bu aboneliklerini ne edeceğiz? Twitch Prime'ı duydunuz mu? <laughs> Şarkı yaptım havalı oldu. Bunu görünce gofretin gözü palavra anlat bundan bana ne yok başka şarkıda Anladım mı he dışarısı sıcak 45 derece anne yemeyeceğim ya bugün börülce hır günü gelince oynar gelin görümce hadi bakayım en iyi ben oynayacağım en iyi yayını ben yapacağım şarkımla her yeri dağıtacağım cringe diyenlerin kapısını sıkacağım en iyi ben yapacağım. Şarkımla her yeri dağıtacağım. Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım. Aha. Aha. Yeah. Yeah. Oynayacağım. Yapacağım. Ben teksiz siz hepiniz.